Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Instagram okulcini sayfasından görmüşsünüzdür. Bir kelebek paylaştım. Şimdi o kelebeği hep birlikte yapacağız. Nasıl yapıldığına dair size video çekeceğim. Şimdi ben böyle bir kalıp çıkardım. Bu kalıbı ben e, elimle çizdim. Bilgisayardan çizmedim. İsteyenlere bu kalıbı göndereceğim. Bu kalıbı çocuklar istedikleri gibi boyayabilir, süsleyebilir, e, pul yapıştırabilir, pompon yapıştırabilir ya da desenlerini silebilirsiniz. Çocuk kendisi desen oluşturabilir. Ben kendim turuncu bir kağıda fotokopi çektim. Daha sonra da bunu siyah keçeli kalemle boyayıp şimdi delgeçle hep birlikte süsleyeceğiz. Daha sonra da kesip mekanizmasını yapacağız. Benim şöyle küçük bir tane kalpli delgecim var. Onunla hemen birkaç tane kalp kesip yapıştırıp kelebeğimizi oluşturacağız. Şöyle kalpleri çıkaralım, evet. Bakın benim şöyle küçük küçük kalplerim oldu. Şimdi bu kalpleri kelebeğimin üzerine hızlıca yapıştırıyorum. Şöyle bir kelebeğin belli yerlerine yapıştırıcımı sürüyorum. Ve küçük kalplerimi yapıştırıyorum. Ben beyaz tercih ettim. Dediğim gibi çocuk dilediği gibi süsleyebilir. Pulları, pomponları ya da küçük kağıtlar kesip kesme yapıştırma da yapabilir. Tamamen çocuğun kelebeğini nasıl süslemek istediğine bağlı. Ben sadece size örnek olsun diye böyle bir şey paylaştım. Çocuklar bunu oynarken çok eğleniyorlar. Hop. Ben böyle küçük küçük kalpleri yapıştırıyorum gördüğünüz gibi. El göz koordinasyonu, küçük kas gelişimi hepsini etkiliyor. Şuraya da bir tane yapıştıralım. Tamam. Bir de karşı tarafa yapalım şimdi. Birebir aynısını yapmaya çalışayım. Simetrik olsun. <laughs> Siz de daha sonra yaptığınız etkinlik resimleri bana atarsanız çok mutlu olurum. Çünkü sizler yaptıkça, paylaştıkça yani emeklerimizin karşılığını görmüş oluyoruz. Ve bu bizi çok mutlu ediyor. Şöyle burayı da yapıştıralım. Siz de benim gibi renkli kağıtlara da fotokopi çekebilirsiniz. Daha sonra sadece işte süslemesini isteyebilirsiniz. Nasıl isterseniz dediğim gibi ya da çocuklardan sulu boya ile boyamasını isteyebilirsiniz. İnanın çocuklar o kadar güzel şeyler yapıyor ki insan hayretle bakıyor. Evet, şimdi ben küçük kalplerimi de yapıştırdım. Bakın beyaz kalplerimi. Şimdi bunu hemen hızlıca keseceğim.
Bu arada nasıl gidiyor uzaktan eğitimler? Onun hakkında da bir gün sohbet etmek istiyorum sizinle. Ee, bu videonun linkini de onlara gönderebilirsiniz. Direkt buradan izleyip de yapabilirler. Hani uzaktan eğitim alan öğrenciler çok rahatlıkla anneleriyle birlikte evde de yapabilirler bunu. Çünkü daha sonra oynaması o kadar zevkli oluyor ki uzun bir süre bırakmıyorlar ellerinden. Aslında bu ilk gün hediyesi, karne hediyesi gibi falan da düşünülebilir yani. Güzel bir etkinlik bence. Ben çok sevdim. Yani kelebekleri çok sevdiğim için belki o yüzden olabilir. Evet. İkinci kanadı hızlıca yapalım. Şimdi içinizden şey diyorsun. Şuraları hızlıca geçemiyor muyuz? Ya aslında ben tamamen kesip de yapabilirdim ama bazen çocuklar da izliyorlar. O yüzden tek tek yapım aşamasını çekmek istedim. Onlar çünkü tam bilemiyorlar nasıl yapacaklarını. Bu kelebek nereden geldi demesinler diye sıfırdan başlıyorum. Evet ve hop. Ve kestim. Şimdi bu arta kalan kağıtlarımızı buraya koyalım. Kelebeğimizi kestim arkadaşlar. Şimdi katlama işlemine geçiyoruz. Bakın kelebeğimizin bu bitiş yerlerinden dışa doğru katlıyoruz. Şöyle. Zaten tam nereden katlayacağınız belli. Bu antenin alt kısmından. Bakın bir tarafını katladım. Şöyle göstereyim. Şimdi diğer tarafını da katlıyorum. Tam kanadın bitim yerinden katlıyoruz arkadaşlar. Evet, burayı da katladım. İki tarafı da katladım. Şöyle mi göstereyim? Şöyle. Evet. Şimdi bu iki ucu birleştirecek şekilde, yani antenleri buluşturacak şekilde katlıyorum bir de. Bakın tam ortadan şöyle. Hemen şöyle ucuca gelecek şekilde. Bakın şöyle oldu. Tam tırnak ütüsü yapayım da belli olsun. Bakın. Umarım anlaşılmıştır. Yani dediğim gibi siyah yerleri katladım dışa doğru. Daha sonra ikisini birleştirdim ve şöyle oluyor. Bakın. Şu antenleri de açtığımda. Hı.
Evet. Şimdi iki tane pipet gerekli. E, pipetlerin bir tanesi ince, bir tanesi de hafif kalın olabilir. Çünkü iç içe geçirdiğimiz için aynı kalınlıkta olduğunda e, ilerlemiyor. Şimdi benim bir tane pembe ince var ve bir tane turuncu hafif kalın var. Şimdi on, bunları çok az kesiyorum. Bunu da keselim. Evet, bakın böyle kestim. İkiye ayırdım. Bunu da ikiye ayırdım. Şimdi ilk önce ince olanı kullanıyorum. İnce olanı böyle ayıralım. Hop. Tamam. İnce olanı kelebeğin bu katladığımız şu turuncu kısmına yapıştıracağım. Tam ortasından. Tabii ki e, pirit falan çok zor tuttuğu için bunu ben bantla yapıştıracağım. Bakın şöyle yaptım. İkiye ayırdım. Bir tarafı bir yerine geldi, bir tarafı da diğer yerine geldi. Şimdi bunu bantlıyorum. Evet. Şimdi diğer tarafını bantlayalım. Bakın ben bantladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi kalın olan pipetin içinden geçiyorum. Bu kesik olan tarafı üst tarafa gelecek. İçinden geçirelim. Tabii geçirebilirsek. <laughs> Evet, geçirdim. Bunu da kelebeğimizin büyük olan kanatlarına gelecek arkadaşlar. Böyle. Şimdi bunu da bantla yapıştıracağım. Şöyle bastırarak yapalım ki pot durmasın. Şimdi bir tarafını yaptım, bantladım. Şimdi diğer tarafını da bantlıyorum. Bakın şimdi diğer taraflarına da bant yapıştırdım. İçinden geçirdim gördüğünüz gibi. Pipet içinde kaldı, pembe olan küçük pipet. Diğerlerini de büyük kanatlara yapıştırdım. Şimdi bu kanatları şöyle katlayalım. Pipetle birlikte ki şöyle iz yapalım. Oynarken rahat olsun. Heh. Tamam. Bu arada arkadaşlar bir püf noktası var. Turuncu olan pipetimiz biraz kısa olmalı ki e, pembe olan içinde kalmasın. Yoksa alamayız içinden. Şimdi gördüğünüz gibi benimki biraz dışında kaldı. Yaptım. Şimdi uçurmaya başlayalım mı? Hadi bakalım olacak mı? Pır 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 kelebek. Gördüğünüz gibi kelebeğimiz uçuyor. Gördüğünüz gibi kelebeğim uçuyor. Siz eğer etkinliğimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın.